Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle ise kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. 35 bin abone gibi hedefimiz var demiştik. Çünkü her 35 binde, her 5 bin ve katlanışlarında YouTube algoritmasında videolar tepeye çıkmış oluyor. Yani YouTube'un böyle bir olayı var. Bizler de desteğinizi istiyoruz. Çünkü her güne bir Fenerbahçe videosu bırakmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce yapmaya çalışıyoruz. Sizlerden de isteğimiz bir aylık kıymetli. Şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe'deki gelişmeleri yakından takip eden bir gazeteci olarak alacak olduğumuz karşılıklar da kıymetli. Sizler için küçük ama bizler için önemli olan bu ayrıntıyı hatırlattıktan sonra direkt gündeme girelim. Fenerbahçe'nin gündemi hiçbir zaman bitmez. Sabaha kadar konuşsak da yeridir. Fakat konu başlıklarımız olacak. Bu konu başlıklarımız eşliğinde devam edeceğiz. Fenerbahçe'de Osayi Samuel, İrfan Can Kahveci uzatıyor mu? Öte yandan devre arası, hani milli takım arası girdikten sonra hem çalışmalarını sürdürürken Ocak transferine de gaz verilmiş durumda. Hangi futbolcularla görüşmeler başladı ve Fenerbahçe scoutları sol bek için hangi futbolcuları takip edip raporlamaya başladı? En baştan başlayalım arkadaşlar. Şimdi futbol konuşmayacağız. Bu hafta maçlar yoktu. Milli maç izledik. Fenerbahçe'de bulunduğu yerden ayağa kalkarak özellikle Sivasspor maçından sonra gösterdi ki ben bu lige asılacağım ve mutlu sona ulaşmak için elimden geleni yapacağım. Osayi'den başlayalım arkadaşlar. Geçen haftaki bu bilgi bende yoktu. Sonradan öğrendim. Başkan Ali Koç Osayi'nin babasıyla bir araya gelip görüşmeyi yaptı. Başkan olayın direkt içinde transferi bizzat takip eden isim ve bunun yanı sıra İrfan Can Kahveci'ye tazelenmiş olan bir sözleşme sunuldu. 60 binden 65 bine yükseltilen rakam oldu. Her iki isim için de beklenmeye geçildi. Fenerbahçe Ocak ayında her iki futbolcuya imza attırıp sözleşmelerini uzatmak istiyor. Fakat şu an için geri dönüş yok. Şu an için iki oyuncudan da geri dönüş olmadı. Beklemeye geçildi. Ya şunu söyleyeyim. İrfan Can'la görüştük. İrfan Can'la ilgili sıkıntı şu anlamda yok. Oyuncu İstanbul'dan ayrılmak istemiyor. Fakat Fenerbahçe'den ayrılmak istemiyor diyemeyiz. Çünkü oyuncu da paraya bakıyor. Yani futbolcular her ne kadar formayı, armayı öpse de önüne bir teklif veya cazip bir teklif geldikten sonra parayı daha çok öperler. İrfan Can da bu isimlerden biri. Bakalım uzatacak mı? Zamanla çözülecek olan bir olay. Zamanla diyorum çünkü beklemeye geçildi. Düşünme payları var. Ama Osayi ile ilgili başka senaryolar da var. Osayi'nin ayrılma durumu söz konusu. Hatta devre arası da ayrılabilir. Şu anda olay tamamıyla %49'da 51'e dönmüş durumda. Yani %51 oranda ayrılacak gibi. Bunun da sebeplerini açıklamıştık. Futbolcu Türkiye'de kalmak istemiyor. Zaten kalırsa Fenerbahçe'den başka takımda oynamam demişti.
Bana kalırsa Fenerbahçe için kıymetli. Şimdi bir sol bek arıyor. İlave bir sağ bek problemi de eklenirse o zaman başka arkadaşlar. Fenerbahçe devre arası 3 transfer yapmak istiyor. Bu rakam yerlerle beraber artabilir. Fakat hazırlık maçında çıkmak istediği yerliler bu fırsatı iyi değerlendirerek biz buradayız mesajını verdi. Levent Mercan ve Cenk Tosun'dan bahsediyorum. Zaten Fenerbahçe'nin de açılabilecek olduğu bütçesi yok. Bazı isimlerle ilgileniyor. Parayı oralara gömecek. Beni asıl heyecanlandıran gelişme Dusan Tadic'te yaşanıyor. Temsilcisiyle beraber görüşmeler başladı. Her iki tarafta birbirinden mutlu. Şu anda taraflar arasında görüşmeler sürüyor. Sadece sözleşme süresi konuşuluyor. Tadic Fenerbahçe'de kalmak istediğini belirtti ve bu durum Fenerbahçe'nin önünü açmış durumda. Fedakarlıklar yapılacak. Sadece sözleşme süresi konuşuluyor. 1+1 mi yoksa direkt 2 yıl mı olsun diye. Yani imzalar atılacak arkadaşlar. En çok duymak istediğiniz haberin Talisca haberi olduğunu biliyorum. Ortada bilgi kirliliği var. Fenerbahçe Talisca ile görüşüyor. Mayıs ayında görüşen kilit isim Acun Ilıcalı'ydı. Yine öyle. İrfan Can ve Osayi Samuel'le direkt Başkan Ali Koç görüşürken diğer taraftan Talisca transferi için görüşen isim Acun Ilıcalı. Yani enerjilerini bölüyorlar. Böyle de olması gerekiyor. Bir taraf bir grupla, diğer tarafta diğer isimlerle görüşecek ki işler hızlanabilsin. Daha önce de söylediğim gibi Fenerbahçe Talisca'nın 12 milyon dolarlık maaşını öderiz derse oyuncu indirecek. Daha sonrasında Arap Kulübü'nün başkanı kendi ülke basına bir açıklama yaparak Talisca'dan memnun olduklarını ve göndermek istemediklerini belirtti. Onlar da futbolu öğrenmeye başladı. Yani sürekli para akıttıklarından dolayı girişi nasıl sağlayabileceklerinin hesabını yapmıyorlardı. Şimdi oyuncuları değere binince baktılar ki ya biz Talisca'dan çıkmak istiyoruz fakat dünya kadar alıcısı var. O zaman biz de bu işten yararlanalım diyerek böyle bir açıklama yaptığını düşünüyorum. Fakat Talisca gerçekten iyi oynuyor. Hala iyi oynuyor. Hala diri, hala kuvvetli, hala atıyor, attırıyor. Ve onu Fenerbahçe formu ya da Türkiye'de görmekten mutluluk duyacağımı belirtebilirim. Böyle isimleri izlemekten keyif alıyorum. Özel futbolcular, ben öyle düşünüyorum. Oyuncu tarafı okey arkadaşlar. Bunu belirteyim. O Talisca'dan yana sıkıntı yok. Fenerbahçe Acun Ilıcalı aracılığıyla görüşmelerini sürdürüyor. Şimdi Mayıs ayında da görüşme yapılmış, anlaşma sağlanmıştı. Fenerbahçe kanadı Mourinho'nun gelişinin ardından parayı santrafora gömmek için Talisca'dan vazgeçmişti. Sonrasında istemeye istemeye bana Szymański yeter diyerek parayı En-Nesyri'ye gömen Fenerbahçe olunca bu zaman zarfında işlerde umulduğu gibi gidilmeyince yeniden Talisca'ya dönülmüş durumda. Yani Fenerbahçe devre arası Galatasaray yapmış olduğu Osimhen transferinin gerisinde kalmamak adına taraftarlarına bir yıldız transferi verecek. Onları mutlu edecek hamlesini yapıyor. Yani ben bu konuda umutluyum. Devre arası Talisca Fenerbahçe forması giyecek. Çünkü en çok konuşulan takım da Fenerbahçe, takip ettiğimiz takım da Fenerbahçe ve ilk olarak Yağız Sabuncuoğlu ve benden duymuş olduğunuz bu haberin patlayıp gittiğini görüyoruz. Burada takım içi dengesi de önemli. Mourinho transferi okey, sıcak arkadaşlar, bunu belirteyim. Fenerbahçe yıldız transferini dediğim gibi kovalıyor. Osimhen transferinden sonra yönetim taraftarların gazını alabilmek adına Talisca transferini bitirmek istiyor. Fenerbahçe sol bek ve orta sahada Medina transferinin haricinde yıldız oyuncuyu dediğim gibi kovalıyor. Planlama şu: Jadon'dan çıkılacak, daha doğrusu Jadon'ın sözleşmesi dondurulacak. Zaten Raykent gitmişti, 13 yabancısı var. Bir yer daha boşalırsa ki bunun için çaba harcıyorlar. 3 yabancı transferi birden gerçekleştirmiş olacak. Dediğim gibi sol bekte birden fazla aday var. Zalewski var ama ben Zalewski'yi sol bek olarak düşünmem. Oyuncu da sol bek değil. Çakma bir sol bek. Ferdi gibi olur mu bilemem. Ferdi ofansın sağında başlayıp daha sonra sağ beke evrilmiş, sonrasında sol beke çekilmiş isimdi. Scout ekipleri de bu konuda sıkı çalışmalarını yapıyor. Havuz oldukça geniş. Her bir oyuncuyu raporlayıp yönetime, teknik heyete bildiriyor. Ve bana kalırsa arkadaşlar Talisca Osimhen kadar kaliteli fakat fiyatı onun kadar değil. Varsın öyle olsun. Yani Osimhen'i bir kenara koyuyorsanız ben terazinin diğer kefesine Talisca'yı koyarım. Hala izlediğim, hala beğendiğim, hala hayranlıkla takip ettiren bir futbolcu halinde. Ben futbolcunun iyisini severim. Mümkün mertebede yakından takip ederim. Talisca da bu isimlerden biri. Ve diğer taraftan Fenerbahçe forma sponsorluğundan çıkıyor. Yeniden Adidas'a dönecek. Adidas'la ilgili şöyle çalışma var. Onlardan daha üst Avrupa'yı tarzında biyometrik, yani teknolojiden yararlanılarak nasıl Barcelona, Real Madrid gibi takımlara forma üretiyorsa aynı tarzda Fenerbahçe'yi de üretmesi talebi var. Puma ile son sezonuna girmiş olan Fenerbahçe'nin yeni dönemde 2 yıl evvelde çalışmış olduğu Adidas'a dönmesi beklendiğini ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.